Sevgili Durmaz Emlak takipçileri, yine bugün Balıkesir Gönen Kalfaköy Mahallesi'nde 17.200 metrekarelik çiftlik için uygun olan geniş bahçeye sahip yerimizi tanıtım için geldik. Şu an size sınırlarından itibaren aşağıki kadastral yolu burası. Sınırlarını şöyle göstereyim size. Çok geniş bir alana sahip. Karşıda da gördüğünüz gibi hayvan damlarına yakın sınırı olan, içerisinde zeytin ağaçları, çeşitli meyveler. Sınır buradan bu şekilde devam edip daha yukarıya kadar gidiyor. Burada içerisinde 35 metreye kadar yakın bir dam mevcut. İsterseniz yenisini yapabilirsiniz. Sınırlar bu şekilde böyle devam ediyor. Burada da bu şekilde bir damımız var. Gördüğünüz gibi şu an sizi iki katlı olan binasının tanıtımını yapacağım. <clears throat> Çok geniş bir alana sahip. Çiftlik için, hayvancılık için, tavuk bakıcılığı için çok uygun olan bir yerimiz. Şu an evimizin birinci katını göstereyim size. Bu şekilde açık bir mutfağa sahibiz.
Evimizin girişi hemen sağ taraf. Mutfak dolaplarımız. Açık mutfak burası. Salonu geniş. Burası bir odamız. Burada bir ayrıca bir odamız. Burası banyo, tuvaletimiz. Size ikinci katında tanıtımını yapayım. <clears throat> Aynı zamanda binamız betonarme. Eski bir yapı değil. Çok muhteşem bir manzaraya sahip. Gördüğünüz üzere Gönen ayaklarınızın altında. Güzel bir terasımız var bu şekilde. Bu da binamızın üst katı. Bir yatak odası, banyo, mutfak şeklinde. Sınırlarımız gördüğünüz üzere çok büyük. O karşıdaki meşe ağaçlarından komple bize ait. Sevgili Durmaz Emlak takipçileri, sizler için en iyisini, en uygununu, en ucuzunu bulmak dileğiyle tekrardan hoşça kalın. Görüşmek üzere.